Evet arkadaşlar, videolar biraz gece gündüz karışık yüklenecek. O yüzden bir gündüz videosu yapayım dedim. Gördüğünüz gibi bayağı bir kitap var ama en heyecan verici bu. Böyle buyurdu Zerdüşt'ün Almancası var arkadaşlar. Gerçekten bakın, okumak ve yazmak üzerine bir bölüm var burada. Vom Lesen und Schreiben. Evet, bu bölüm bayağı ilginç yani. Şimdi burada bölüm bölüm kısa kısa yazılar var. Aslında bu yani düşündüğümden daha kolay görünüyor. O yüzden bunu da işleyebiliriz artık. Böyle buyurdu Zerdüşt. Böyle buyurdu Zerdüşt yaygın bir kitap. Bu Almancası taşrada Türkiye'nin uzak bir şehrinde elime geçmişti. Yani evet. Bayağı güzel kitap. Almanca kitap olarak bugün 3 tane kitap var yanımda arkadaşlar. Dün söylediğim gibi Almanca, dün söylediğim videoyu henüz yayınlamadım da öyle bir durum da var. Evet, burada en az 3 tane Almanca kitap var. Bol bol Almanca video bekleyin yani. Bugün bakın 3 tane toplam. Burada bir de Etrüsklerle ilgili bölüm var. Evet, Etrüsklerin dünyası, Die Welt der Etrusker, çok ilginç konu. Bakın şu ikisi çok ilginç. Bu da her zaman kullandığımız kitap. Buradan da yine güzel bir hikaye seçeceğiz. Bol Almanca video bekleyin bugün arkadaşlar. Onun dışında işte hava çok soğuk gerçekten. O yüzden video yapmak oldukça zor bu koşullarda. Ellerim başlangıçta bile çok donuyordu. Neyse, iki tane video, gündüz videosuyla başlayalım dedim. Sonra ardından gece videoları yükleyip tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün gerçekten video üretim günü. Evet, yanında başka kitaplar da var, göstereceğim birazdan. Onun dışında ya Almanca'da biraz bölgesellik var. Yavaş yavaş anlıyorum. Bu kısım önemli. Son bir dakikada bunu açıklayayım. Çünkü bu Low German dedikleri şey gerçekten Hollandaca ve West Frisian gibi işte Batı Frisya bölgesinin dillerine falan benziyor. Mesela Holstein bölgesinde biraz İskandinav etkileri var gibi. İşte Saksonya'yı çok incelemedim ama Almanca'nın bölgeselliğine takılmayın. Siz temel Almanca, okulda öğretilen Almancayı öğrenin arkadaşlar. Yani eğitim sistemindeki Almancayı öğrenmeye çalışın. Bölgesel kısmını sonraya bırakın biraz. Evet. Onun dışında ha bir de zaten ülkesel bölgesellik var. Mesela İsviçre'deki Almancayı anlamanız zor olabilir. Özellikle İsviçre'nin küçük kasabalarında. Onlar sonradan Almanca konuşmaya başlamışlar. O da ayrı bir mesele de. Onlar da galiba eğitim sisteminde standart Almanca kullanıyor. Neyse. Almanca videosu bu kadar arkadaşlar. Bir de yeni bir dil videosu yapalım.